Er ya da geç onlarla karşılaşacaksın Tom.
Kendimi sersem gibi hissediyorum.
Sersem olabileceğin ihtimalini göz ardı edemeyiz. Sen her zaman tuhaftın zaten.
Normal. Kendime seni örnek almıştım.
Hayır, bu özelliğini anne tarafından almışsın.
Annemi karıştırmasak olmaz mı?
Tabii memnuniyetle.
Hmm, tekne yaptırmışsın.
Evet, yarın suya indireceğim. Kırmızı başlıklı kızla ilgili gelişmeler ne?
Yeni bir şey yok. Biz yaklaştıkça o bizi atlatıyor. Biz bir adım atıyoruz, o da bir adım atıyor. İnan bana baba o polis. Belki de eski bir polistir. Nick enişte de öyle düşünüyor.
Nick eniştenle Jim meselesini konuştun mu?
Aa, konunun etrafına dönüp durduk. Bak, Pittsburgh'teki tüm polisler hain olduğumu düşünüyor. Nick eniştem niye farklı düşünsün ki?
Sen hain değilsin. Sadece gerçeği söyledi. Nick bunu biliyor.
Evet, gerçekleri söyledim diye başıma gelene bak.
Neler yaşadığını biliyorum Tommy. Babam ne derdi biliyor musun? Sadakat her şeyin üstündedir, şeref hariç.
Şeref hariç. Evet.
Bütün birimlere bir cinayet zanlısının peşindeyiz. Çalıntı bir seksen dokuz Ford kullanıyor. Koyu mavi, plakası Robert Harry X-Ray yedi bir beş.
Hmm, lanet olsun.
Şu anda otuz birinci sokak köprüsünden geçti.
Bugün de mi?
Lincoln Bulvarı'ndan batı yönüne hareket halindeyiz.
Olamaz.
Zanlı silahlı ve tehlikeli.
Hadi gidelim.
Tekrarlıyorum, silahlı ve tehlikeli.
Sonunda o lanet olası polis balosuna gitmekten kurtuldum.
Bigelow'a dön.
Tanrım.
Bu gece nasıl oldu da biriyle çıkmıyorsun?
Seninle çıkıyorum ya. Yalnız kalmanı istemedim.
Şu hemşireye ne oldu?
Hiçbir şey olmadı, gayet iyi. Yalnızca yürümedi.
Ama bu tip şeylere şans tanımalısın Tommy. Biliyor musun, şu Daş'la çalışan kız çok hoş biri.